Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir P U B G New State haberiyle karşınızdayız. Haber diyorum çünkü oyun hakkında sizlere ne zaman betası gelir, yeni betası veya iOS sürümlerine ne zaman ön kayıt açılır bunları anlatacağım arkadaşlar. Ama öncesinde e, geliştirici bir video yayınladı. İsterseniz ben hiç konuşmadan önce bu videoyu altyazılı, Türkçe altyazılı izleyelim. Daha sonra bize neler anlatılıyor oyun içerisinde ya da bu video içerisinde bunu bir görelim ve ardından arkadaşlar iOS sürümüne ne zaman beta kayıtlar başlayacak veya yeni e, beta süreci ne zaman açılacak onlardan bahsedeceğim. İsterseniz izlemeye başlayalım. Ben de ilk defa izleyeceğim. Bakalım neler diyorlar arkadaşlar. Bakalım. Çay çek. Evet, bir fragman güzel görünüyor gerçekten.
Hi everyone, Brian Corrigan here with another New State field trip. Today we're looking under the hood of some of the new vehicles you'll encounter in Troy. Then we'll review the utilities you need to master to best the competition. Let's jump right in.
Hmm, araçlara ve aletlere.
We've all been there. The blue zone is on your heels and you need a fast getaway. Troy has the classic P U B G vehicles that you know and love, but there are also a lot of new toys in the garage.
Hmm.
First up is the Volta, an all-electric speedster featuring speedy electric transmission and a stealthy engine. Although it's quieter than its gassy counterparts, it's still as audible range-wise as the other vehicles. So keep your ears perked, the sound is unmistakable in the field. Sounds like the perfect ride, right?
Evet, yani bu aracın avantajı olabilir.
Well, there's a catch. Although the battery consumption is comparable to conventional cars, engaging the boost will chew right through the charge, so use it sparingly or you'll find yourself stationary. Oh, and the Blue Zone is a magnetic field, so it isn't kind to batteries.
Hmm. Turboya basarsan daha hızlı akü tükeniyor.
Driving through it will drain the battery over time. So is it the best option? That depends on your situation. Next up is the Vulture, Troy's all-new two-wheel juggernaut.
Evet, motordan bahsediyor şu an.
This bird is a slow accelerator, but once you engage the boost, you'll be tearing through the town. That said, while the Vulture boasts a higher max speed than conventional motorbike, that momentum is dependent on the boost, which is a total gas guzzler. So keep an eye on the road and the other on the fuel gauge, and let her rip.
Motor gerçekten güzel. Ben kullandım, oynadığım için biliyorum.
If you're battle weary and need some time to heal up and re-strategize, the tram, Troy's railway of the future, is a fine choice.
Çay çek.
Perpetual and impenetrable, you'll be gliding through the city safely, so long as no one else is inside or planning an ambush on your exit. Those are just a few new options you'll have to traverse Troy, but you'll need more than vehicles to survive the battlegrounds. Here's a peek at some of the new utilities New State has to offer, starting with the drone shop.
Bazı yeni aletler diyor.
In addition to gathering loot the old-fashioned way, you'll now find and accrue drone credits as you explore Troy, which can be exchanged for meds, ammo, and new items designed to give you the upper hand in the futuristic mayhem.
Evet, tamam. Yani daha önce videolarımızda anlattığımız şeyler.
Once you complete your purchase, your items will be delivered by, you guessed it, a drone.
Yerden para buluyorsunuz. Bulduğunuz paralarla drop mağazasından yeni eşyalar satın alıyorsunuz.
Beware though, just like care packages, collecting the goods can be a risk. Drones draw a lot of attention, so watch out for The Vulture swooping in. You'll have new protection though, such as Dyneema armor, which has added protection against five five six, nine mil, and forty-five A C P ammo, thanks to its ultra-high molecular weight polyethylene composition. I know you're thinking that's overpowered, but there's a trade-off. It's more vulnerable to seven six two, three hundred Magnum, and twelve gauge ammunition. So if you're on the other side of high-caliber assault rifles, snipers, or shotties, you might want to stick to regular armor. Yet another situational choice that could make or break the next encounter. Our last stop in this new state field trip brings us to the armory. Let's check out the weapon customization system. Those with a keen eye might have noticed some familiar guns and maybe some not so familiar attachments.
Evet, silah özelleştirme.
New State lets you customize any gun to suit your playstyle. The customization kit resembles a toolbox that you'll find scattered around Troy, which will help supplement the shortcomings and or amplify the advantages of your guns. For example, turn that single-fire weapon into a full auto killing machine. Or maybe your favorite gun needs a bit more range. Swap out that barrel. But be careful, modding weapons is all give and take, so make sure not to over-specialize. Also, this is not a static toolkit. The customization system and its offerings will be consistently updated and cycled post-release.
Evet, yani güncellemelerle de oyuna dahil edilecek şeyler var diyor.
Well, that brings us to the end of today's field trip into Troy. But rest assured, this is only the beginning. There's much more left to discover, so please join us on the next excursion where we'll be looking at more exciting updates. As always, we love and value your feedback, so comment down below. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to stay up to date on all P U B G New State info, and I'll see you on the next trip into Troy.
Evet, yeni fragman, yeni tanıtım, hem araçları hem oyunları bilmem nelerin, yani oyundaki araçları, silahları özelleştirmeleri bilmem nelerden bahsetmiş arkadaşlar. Bunu geçiyoruz. İzledik tanıtımı. Tanıtım hakkında ne düşündüğünüzü yorumlar kısmına yazarsınız. Şimdi P U B G New State iOS ön kayıtları ne zaman başlayacak? Bununla ilgili bilgi var. Hatta betasını soranlar var. Yani yeni beta ne zaman başlayacak, hangi bölgelerde başlayacak diye soranlar oluyordu arkadaşlar. I G N'in Türkiye sayfası bununla ilgili bir bilgi paylaşmış. Ben de size bu bilgiyi okuyayım biraz. P U B G New State resmi olarak yirmi milyondan fazla ön kayıt da ön kayıtı açtı. Ön kaydın nasıl yapıldığını bilmeyenler varsa daha önce videosunu çekmiştik. Ee, Google Play Store'a girin arkadaşlar. Şu anda sadece Android'de ön kayıt oluyor. iOS için çok yakında zaten onu okuyacağız. Ee, Google Play Store'a girin. Oraya P U B G New State yazın. Zaten ön kayıt linki çıkacaktır. Krafton'un oyunun geçen ay A B D'de gerçekleştirdiği başarılı bir alfa testi sonrası Google Play Store'da on yedi milyon ön kayıt sayısına ulaştığı duyurmasından sonra bu rakama Bir aydan kısa bir sürede ulaştı diyor arkadaşlar bu haberde. Tabii ki devam ediyoruz. Yeni fragman, işte yeni fragmandan bahsetmiş. E, Episode bir P U B G New State'in yine bu araç, edevat, alet, edevat oyun ile ilgili tanıtım videosu. Ee, yeni fragmanı geç alarak arkadaşlar şurada son olarak diye eklemiş. Son olarak Krafton P U B G New State için ön kayıtların Ağustos ayında Apple Store'da resmen başlayacağını, yani iOS kullanıcıların önümüzdeki ay kaydolabileceklerini duyurmuş. Yani Ağustos ayı içerisinde arkadaşlar iOS için bir ön kayıt açılacak. Mesela şu anda Google Play Store'da var. Mesela Google Play Store e, New State yazıyorum arkadaşlar. Mesela New State yazdığımda hemen şuraya P U B G Mobile New State ön kaydı, ben kaydı yaptırtmışım burada. Ön kaydı zaten var arkadaşlar. Buradan e, Google için kayıt olunabilir ama iOS için şu anda ön kayıt yok maalesef. O da önümüzdeki ay, yani Ağustos ayı içerisinde ön kaydı olacak. Peki e, yeni beta olacak mı diyenler, o, soranlar olabilir arkadaşlar. Yeni beta e, muhtemelen arkadaşlar ya Temmuz'un sonlarında ya da iOS ön kayıtları açılmasıyla birlikte yeni bir alfa test ya da beta test sürümü yayınlanabilir arkadaşlar. Bunu takip edin. Çünkü e, ben size duyurmaya çalışacağım. Çıktığı zaman oynayacağız da, hatta sizlerle birlikte de oynayabiliriz. P U B G New State'in yeni betası veya alfa test sürümünün ne zaman çıkacağı konusunda sayfamı takip edersiniz ya da kanalımı takip ederseniz duyurum yapacağım arkadaşlar size. Ama Ağustos ayı içerisinde e, iOS'e geliyor. Yeni beta'da çok yakın, önümüzdeki günlerde yeni beta sürümü, test sürümü veya alfa sürümü, ikinci alfa sürümü çıkabilir arkadaşlar. Duyurumuz bu kadardı. Umarım bu duyuru hoşunuza gitmiştir. Duyuru hoşunuza gittiyse lütfen videomuza da beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bye.